Merhaba arkadaşlar, Pratik Yemek Tarifleri kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere nefis kreması ve yumuşacık kakaolu keki ile çok lezzetli bir yaş pasta tarifi paylaşacağız. Doğum günlerinizde, özel günlerinizde, hatta canınızın çektiği zaman yapabileceğiniz, yerken mutluluk duyacağınız, özellikle evde bulunan malzemelerle kolaylıkla yapabileceğiniz bu efsane yaş pastamı beğeneceğinizi düşünüyorum. Pastamız için gerekli olan malzemelerimizi sayalım. 2 tane yumurta, yarım su bardağı toz şeker, yarım su bardağı sıvı yağ, yarım su bardağı süt, 6 yemek kaşığı dolu dolu un, 1 yemek kaşığı nişasta, 1 paket kabartma tozu, 1 paket vanilya, 1 yemek kaşığına yakın kakao. Keki ıslatmak için 1 su bardağı süt, üzeri için 1 paket kakaolu krem şanti, 1 su bardağı soğuk süt. 2 tane yumurta, yarım su bardağı toz şekeri çırpma kabının içerisine alıp köpük köpük olana kadar çırpıyorum. Yani yaklaşık 7-8 dakika boyunca çırpıyoruz. Üzerine yarım su bardağı sıvı yağ, yarım su bardağı süt, 6 yemek kaşığı unu eleyerek ekleyip tekrardan çırpıyoruz. Ve daha sonra üzerine 1 yemek kaşığı nişasta, 1 paket kabartma tozu, 1 paket vanilya ve 1 yemek kaşığına yakın kakaoyu da ekleyip eledikten sonra tekrardan istediğimiz kıvama gelene kadar çırpıyoruz. Kekimiz kolay çıkması için kelepçeli kalıbımızı margarin ile her tarafını güzelce yağladık ve üzerine hazırladığımız kek hamurunu döküyoruz. Kekimiz düzgün kabarması için bir kere kaldırıp bırakıyoruz. Önceden ısıtılmış 180 derece fırında 15-18 dakika arası kontrollü bir şekilde pişiriyoruz. Kek pişerken üzeri için olan krem şantisini hazırlayalım. Bir paket kakaolu krem şantinin üzerine 1 su bardağı soğuk sütü ekleyip kıvam alana kadar çırpıyoruz. Aroma vermesi için üçü bir arada bir paket Nescafe'yi 1 su bardağı sütün içerisine ilave edip karıştırıyoruz. Ön sıcağı çıkan keki kalıptan çıkartıp servis tabağına alıyoruz. Kahveli süt ile kekin iki tarafını da ıslatıp tamamen soğumaya bırakıyoruz. Kek soğuduktan sonra hazırladığımız krem şanti ile üzerini ve kenarlarını tamamen kaplıyoruz. 6-7 tane vanilyalı gofreti rendeleyip Pastamızın kenar kısımlarına görsellik veriyoruz. Eritilmiş 40 gram sütlü çikolatanın üzerine 1 yemek kaşığı kakaolu krem şanti ekleyip karıştırıyoruz. Hazırladığımız çikolatalı karışımı 3'er 4'er santim aralıklarla pastanın üzerine sıkıyoruz. Gördüğünüz gibi bu nefis yaş pastanın yapımı da oldukça pratik. Ve son olarak çöp şiş ile çizerek desen veriyoruz. Kakaolu kolay yaş pasta servise hazır. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.